Merhaba İkizler Burcu. Ekim ayı tarot açılımınıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, hemen hızlıca genel enerjilere bakmak için kartları çekelim. Evet, Güneş kartı geldi. Kupa dokuzlusu geldi. Burada tabii sevgiye dair yeni bir başlangıç olduğunu, bir şifalanma olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Yani bu önemli bir şifalanma çünkü Güneş kartı bir açılımda belirdiğinde çok kuvvetli bir kart arkadaşlar. Yani konu her neyse önemli bir iyileşme, bir tamamlanma ve bir ışıklanma <laughs> sürecinden geçiyor olabilirsiniz kısaca, öyle söyleyeyim. Şimdi potansiyel geleceğe baktığımda da para delikanlısı ters geldi arkadaşlar. Şimdi bu ister istemez yani potansiyel enerjilerde böyle bir isyan duygusu hakim olabilir. Belki işte bir mantıksız düşünmeniz, yani mantıksız davranmanıza vesile olacak enerjiler hayatınıza girecek olabilir Ekim ayı sonuna doğru. Buralarda biraz dikkatli ilerlemek gerekecek olabilir ama tabii bir açılımlarına da kart çekip ondan sonra tam anlamıyla konuşmak istiyorum. Dediğim gibi yani yakın geçmişte bir zafer, bir artık bir aydınlandığınız, daha mutlu hissettiğiniz, yani bir galibiyet duygusundan çıktığınızı düşünüyorum. Yani bir şeyler ya da şöyle söyleyeyim, iyice gözle görülür hale gelmiş sizin için ve şifalanmış da olabilir keza bu bağlamda. Ve burada artık hani siz bence ne istediğinizi biliyorsunuz, ne yöne gitmek istediğinizi biliyorsunuz ve o yöne gitmek için de harekete geçmişsiniz arkadaşlar. Sadece şunu söyleyeceğim şimdi bakın. Kupa dokuzlusunun açılımına para kraliçesi geldi. Keza Ekim ayı enerjilerini, hakim enerjileri bu iki kart temsil ediyor. Çok hoş bu. Yani diyorum ya, bir ilişki, belki romantik bir ilişki de olabilir. Çünkü kupa dokuzlusu direkt özellikle bu kartın betiminde öyle, yani aşktır, sevgidir. Ve duyguları da böyle dengeli bir yerden de yaşayabilmektir keza. Altına da kupa para kraliçesi geldiği için sağlam bir ilişki olabilir bu. Yani size iyi gelecek, size değerli hissettiren, sizin de kendi içinizde değerli hissetmenize, karşı tarafı değerli hissetmesine vesile olan böyle yani güçlü bir ilişki. Şimdi şu, yani aslında negatif şeyler söylemeyi hiç sevmiyorum İkizler Burcu ama ya hayatınızda böyle toksik bir insan var, öyle söyleyeyim. Şimdi para delikanlısı ters geldi ve para delikanlısının açılımına da değnek delikanlısı ters geldi. Şimdi potansiyel gelecek enerjileri, ki potansiyel diyorum gelecek okuma olarak yorumlamanızı, fal olarak görmenizi istemediğim için bu açılımları. Fakat böyle bir enerjinin ihtimali söz konusu olabilir. Yani sömürgen <laughs> bir karakter ve sizi böyle mantıksız düşünmeye iten bazı paternler olabilir ya da hayatınızda geçmişten gelen, geçmişten taşıdığınız, böyle hafif bir isyan kafasından çalıştığınız, Ve böyle duygularınızı, tutkularınızı doğru yönetmenize mani olan bazı olaylar, kişiler olabilir. Ya da bu tarz, yani duygularını yönetemeyen, duygularını kontrol edemeyen, sağlıksız bir karakter olabilir burada. Dikkat edilmesi gereken birileri olabilir yani kısaca hayatınızda, öyle söyleyeyim. Şimdi bir de yol gösterici kart çekelim. İlişki kartı geldi. Çok hoş diyorum ya, zaten bir ilişki ihtimali çok yüksek görünüyor burada. Konu, mesele her neyse, her kimse sağlam, işte temelleri olan ve o temelleri de sizi değerli şekilde, değerli hissettiren temeller gibi görünüyor. İlişki kartı yani demek ki burada, ki bu da Venüs destesinden, yani zaten aşk destesinden gelen bir kart arkadaşlar. Yani böyle çok derin, dramatik bir aşk ilişkisi yaşanıyor olabilir şu anda birileriyle aranızda. Yani böyle ya da bazen şey vardır ya, kavuşamazsınız, seversiniz de kavuşamazsınız. Öyle bir durum da olabilir. Bilmiyorum, yeni bir ilişki, kapıda yeni bir ilişki var gibi göründü bana doğrudan. Yani işle ilgili bir şeye de yorulabilir tabii burada. Çünkü para kraliçesi de geldiği için size dediğim gibi daha değerli, mutlu, tam, bütün hissettirecek bir işe dair bir proje de olabilir. Fakat evet, yani aşk destesinden 5. kart Aslan Burcu'nu temsil ediyor. Yani yaratıcı bir ifade, yaratıcı bir şekilde kendinizi ifade ettiğiniz ve belki o yaratıcılığınızı da aşk, sevgi bağlarıyla ortaya koyduğunuz bir sürece geçiyor olabilirsiniz. Tek diyeceğim, sıkıntılı bir insan varsa çevrede ya da sizi sıkıntılı hissettiren durumların, iş ilişkilerinin, gönül ilişkilerinin, işte partnerlerin, aile bireylerinin arasında sıkışıp kalmanıza da ve böyle sizi hafif isyankar davranıp tutkularınızı, arzularınızı doğru yönetmenize mani olan insanlar da olabilir çevrenizde. Buralara biraz dikkat ederek bu ilişkiyi dengeleyin derim sevgili ikizler. Evet, güve kartı geldi. Bu kart Kova burcuna geldi biraz önce yaptığım açılımda keza. Şöyle söyleyeceğim. Şimdi burada yeni bir başlangıç olabilir gerçekten. Yeni bir ilişki, yeni bir iş projesi. Bunun için hakikaten mücadele de vermiş olabilirsin sevgili İkizler Burcu. Ve kazanılmış zaferler olduğu muhakkak. Fakat şimdi şu biraz böyle diyorum ya, yani dikkat edilmesi gereken enerjiler var burada. Şimdi güve kartı da geldiği için tabii güveler şeydir hani hafif böyle heyecanlı, işte böyle peri vibe'ları veren, işte böyle ilhamlı karakterlerdir.
Biraz ama şöyle tarafları da vardır yani güvelerin. Mesela birilerini idealize ediyor olabilirsiniz. Mesela fazla idealize ediyor olabilirsiniz. Ya da bir hayat duruşunu, hayat durumunu fazla idealize ediyor olabilirsiniz gözünüzde. Hemen böyle işte bir şeyler hemen olsun. Yani mesela şöyle evi olan insanlar ne kadar mutludur. Ah keşke benim de olsa gibi. Yani hani böyle grass is greener on the other side tarzı bir şey vardır. Yani öteki taraf daha rahat gibi görünür. Dışarıdan bakıldığında bazı hayatlar size çok daha lüks, daha güzel görünür vesaire. Ve siz de hemen orada olmak istersiniz. Yani orada, evet, oraya gitmek istiyor olabilirsiniz. Yani gidilmesi gereken, gidilmek istenen bir ora ya da bir o, yani o bir kişi olabilir burada. Sadece şunu söyleyeceğim. Biraz daha böyle hemen bir şeyler olsun, hemen işte idealize etmeyin kimseyi. Hemen çok gözünüzde yükseklere, büyük yerlere koymayın derim. Biraz böyle hani bitmemiş projeleri, bitmemiş meseleleri tamamlayarak ilerlemeye çalışın. Çünkü dediğim gibi yani toksik bir şeyler var burada. Ve bunları önce temizlemeniz gerekiyor olabilir. Ya da bunun farkındalığıyla sakin çalışmanız gerekiyor olabilir. Biraz daha yani hayatın gizemlerine güvenerek, çok acele etmeden gitmek sizin için en hayırlısı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü güzel başlangıçlar var burada. Ama dediğim gibi bunu da böyle çok doğru dengelemek gerekiyor gibi göründü bana buradaki özellikle güve kartının da para delikanlısı ve değnek şövalye, değnek kralıyla ve ikisinin de ters gelmesiyle bir kombinasyon oluşturmasından ötürü. Şimdi Sufizm destesinden bu açılımı taçlandıracak bir kart çekmek istiyorum. Bu kartı da Ekim ayına dair sizin için, yani Ekim ayı İkizler Burcu'na ne öğretecek, neyi öğretmek için burada gibi bir soru ve bu motivasyon üzerinden yorumluyorum ki bir de biliyorsunuz bu kartların, Sufizm destesinden çektiğim bu kartların tasavvuftan gelen mesajları, soruları ve olumlamaları var. Onlara da bakacağım şimdi. Evet, şimdi sonuçta burada değnek ikilisi geldi. Demek ki burada bir yaratıcı bir yeni bir duygu var, değil mi? Yani umutla, mutlulukla beklediğiniz bir şeyler var, planladığınız bir şeyler var bence. Böyle çok bilgece bir şeylere karar vermeye çalışıyorsunuz ve yeni başlangıçlar var arkadaşlar. Bundan hiç şüphe yok. Ve burada hani siz çok kendinizi olgun, hazır, yetişkin hissediyorsunuz bence bu meseleyle olan ilişkinizde diye düşünüyorum. Şimdi burada bir Sufizmin mesajı burada size şunu söylüyor. Yani değnek ikilisi bir açılımda belirdiğinde içinizde iç dinamizminize dair bir farkındalık gereklidir diyor.
Yani şöyle söyleyeyim. Bu mutluluğa erişmek için, bu aşka, bu ilişkiye, bu işe, bu projeye erişmek, ulaşmak için kafada hep bunu mu düşünüyorsunuz? Gece gündüz odağınız bu mu olmuş durumda arkadaşlar? Öyle söyleyeyim. Yani iç huzurunuz, iç dengeniz burada çok önemli. Yani dışarıdan gelecek bir tatminle, bir işte eklemlenmeyle, bir işte ne bileyim bir ilişkiyle değil, önce iç huzurunuz, iç dengenizin tamamlanması gerekiyor diye düşünüyorum. Dış koşullardan bağımsız olarak buraya odaklanmak gerekiyor olabilir. Belki yani o başarıya odaklanmak, sonuca hemen gitmek, iyi istemek ki zaten güve kartıyla da çok alakalı. Yani güve kartında dedim ya, hemen grass is greener on the other side tarzına geçiyoruz. Hemen böyle işte hani şu bölgedeki ne bileyim yani karşı komşunun çimenleri daha yeşil <laughs> gibi hissediyoruz yani bizim kendi çimenlerimizden. Keşke onların işte bahçesini benim olsaydı ya da keşke onların evi benim olsaydı gibi bir duygudan çalışılıyorsa burada, yani hemen bir yerlere gitmek, hemen bir yerlere varmak, yani eğer ki bu ilişkiye girersem her şey yoluna girecek gibi bir duygudan çalışıyorsanız bu arada bu mesele sizi, yani bu bakış açısı sizi andan, şimdinizden alıkoyuyor olabilir arkadaşlar. O yüzden biraz daha hani şimdinize, bedeninizin olduğu yere, kendi işte içinizdeki eve, çocuğa, yuvaya odaklanarak biraz daha dengeli bir yerden çalışmak gerekli görünüyor. Çünkü burada mesela çok iddialı olmakla agresif olmak arasındaki farkı iyi dengelemeniz gerektiğini söylüyor size. Ve bunu kendinize sormanız gerekiyor. Yani bir şeyi çok agresif bir biçimde mi istiyorum? Yoksa çok böyle iddialı bir biçimde mi istiyorum? Ve bu ikisi arasındaki ilişkiyi nasıl dengeleyebilirim? Biraz daha hani mindfulness dediğimiz daha farkındalıklı bir yerden bu amaca, bu arzuya, bu insana, bu işe, bu ilişkiye varmak böyle hemen olsun gibi bir yerden değil. Dediğim gibi yani hayatın orada size sunduğu gizemleri de biraz daha görerek ve şükür ederek, yani oradan çalışarak gitmek en sağlıklısı olacaktır diye düşünüyorum sevgili İkizler Burcu. Çünkü o istediğiniz başlangıçlar zaten burada gibi görünüyor. Ama dediğim gibi yani dikkat edilmesi gereken aşırı tutkular ya da hemen çok hızlı gerçekleşmesini beklediğiniz, arzu ettiğiniz gelişmeler, oluşumlar olabilir. Bunlar sizi yolunuzdan alıkoyabilir. Yani doğru gidecek bir şeyi bozabilirsiniz. Öyle söylüyorum.
İçinizdeki çocuk için de bir kart çekelim. Geçmişi geride bırak. Şu an yeni bir hikaye düşünmenin, hayal etmenin tam zamanı. Yani belki sizi geçmişten gelen bazı paternler bu aşırılıklara da kaçırıyor olabilir ya da işte hemen hızınızı yani kafada kuruyor olabilirsiniz yani hemen olsun, şöyle olsun, böyle olsun, onun şusu var, bunun şusu var gibi noktalara çekiliyor olabilirsiniz ve bu da geçmişten gelen bir paternle alakalı olabilir. Oralardan biraz özgürleşmek gerekiyor olabilir. Daha sağlıklı bir hayal kurun derim kendiniz için. Hayat yönü seçin derim kendiniz için. Evet. Yani kendi yaratıcılığınızı, yaratıcı kimliğinizi daha böyle yedirerek, hazmederek, hayatla, şimdinizle, anınızla, o işte dediğim gibi farkındalıkla hayata işlemek sizin için en doğrusu olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü o istediğiniz başlangıçlar geliyor. Ama bunu da hissederek deneyimlemeniz gerekiyor. Yani dibine kadar hissederek, acıysa acı, tatlıysa tatlı. Evet sevgili İkizler Burcu, Ekim ayına dair enerjileri yorumladım. Umarım güzel bir ay geçirirsiniz. Sevgiler.